Ve 3, 4 ve 5. kırmızı ışığın yandığını gördük ve 5 kırmızı ışığın sönmesiyle birlikte Berkay'dan hızlı bir kalkış gerçekleşti. Gördüğünüz üzere Monaco çok dar, oldukça sıkıntılı bir pist. Kimsenin kaçacak yeri yok. Hiçbir bariyer hiç kimseyi affetmeyecek. Gördüğünüz üzere derken orada bir ufak bir Haas Mercedes <laughs> derken gördüğünüz üzere bir düğün konvoyu oluştu sayın seyirciler. Gelinin annesinden bütün takıma bir sarı bayrak çıkar diye bekledim ama çıkmadı. İzlemeye devam ediyoruz şu anda. Anıl Çakır sanırım o konvoyda kanadını kaybetti. Aynı zamanda tekerleklerde de medium'a geçerek ilk pitini ikinci turda maşallah bismillah demeden yaptı açıkçası. Dodo'nun önünde Watson, arkasında İlkcan, iki tane Mercedes'in arasında sıkışmış durumda ve ilerlemeye çalışıyor derken Dodo derken arkasından Oğuz'a çarptı, kazayı göremedi kör noktadan kaynaklı. Ve şu anda sektör 1'de sarı bayrak, Dodo DNF. Burada da gördüğünüz üzere Unicorn ve Hives. Hives şu anda Unicorn'un sağında dışarıda kaldı ve viraja önde girdi. De derken Koray şu anda maalesef sol tekerini piste bıraktı ve yarışın ikinci DNF'i oldu. Gerçekten de Monaco pisti kimseyi affetmiyor açıkçası. İlkcan'ın önünde şu anda Oğuz var. Ama daha ne kadar süre önünde olur inanın ben de bilemiyorum. Yani hızlanabilmeye çok müsait bir alan burası tünelde. Tünel çıkışında bakalım herhangi bir atak gerçekleşecek mi İlkcan'dan derken ufak bir temas ama İlkcan içeride kalmayı başardı. Koray'ın az önce DNF olduğu virajdan geçtiler ve şu anda da İlkcan 6. sıraya yükselmiş durumda. Evet, şu anda gördüğümüz üzere lider Red ve aman Allah'ım bu nasıl bir geçişti. Adeta yan yana teker tekere bir viraj aldılar. Ve şu anda Ece'deki Hakan Kocaman'a geçmiş durumda.
İzlemiyorum.
Ve evet, Oğuz da orada virajı dönemedi, pite giremedi ve şu anda pit virajında vakit kaybetti ve Hakan Kocaman da bu fırsatı asla kaçırmadı ve şu anda tekrardan bir sıra yükselmeyi başardı. Sektör 2'de bir sarı bayrağımız var.
Ve Watson'ımız şu anda az önce İlkcan'ın kamerasında da gördüğünüz üzere yolun kenarında boynu bükük bir şekilde görülürken kanadı olmadığı için virajı alamadığını düşünmekteyim. Ve yarışa veda eden üçüncü ismimiz maalesef Mercedes'le Watson oluyor. İnanılmaz bir hata. Berkay ve Hakan Kocaman gerçekten de inanılmaz bir hatayla ve Berkay mavi bayrağını da alarak Hakan Kocaman'ı arkada tek başına bırakarak yoluna devam etti. Ama gerçekten de çok talihsiz bir kaza, olmaması gereken bir kazaydı. Az önceki kazamız hakkında görüşlerinizi alalım şimdiden.
Yani Hakan amca yol vermek istedi ama yanlış yerde oldu. Birazcık racing line'ın üstünde durunca kaza oldu ama olur öyle ya. Yani yapacak bir şey yok. Monaco'nun şeyi biraz sıkıntısı yani. Ya verecek hiçbir yer yok blue flag'lerde.
Öyle. Teşekkür ediyoruz Berkay Bey. İyi yarışlar dileriz.
Rica ederim. Sağ olun, sağ olun.
Gördüğümüz kadarıyla Mert'in, Anıl Çakır'ın ve Unicorn'un 3'er saniyelik bir cezaları var. Ve bu 3 saniyelik ceza şu anda Mert için oldukça kritik durumda. Çünkü arkasındaki Hives ile olan süre farkı sadece 3.6 saniye. Eğer Hives yarış sonuna kadar Mert'i geçemez ama farkını 3 saniyenin altında tutabilirse podyumda ikinciliği Mert'in elinden alabilir. Genel olarak ikinci pit stopları görmeye başladık. Derken Berkay'dan ilginç bir hamle geldi. Berkay şu andaki pitinde sıfır turluk intervallarla, yani geçiş lastikleriyle çıktı. Buradan görüyoruz ki şu anda Monaco'da bizim yağmur riskimiz var. Nasılsınız? Yarış hakkındaki düşünceleriniz neler şu andaki stratejileriniz?
Şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Yağmur ne zaman gelecek onu düşünüyorum sadece.
Peki yağmur olasılığı şu anda yüzde kaç gösteriyor? Kaçıncı tur arasında bekleyebiliriz?
%100 5 dakika içerisinde bir yağmur beklentisi var.
Sektör 3'te bir sarı bayrağımız var ve Hakan Kocaman şu anda DNF oldu. Sektör 1, 2, 3 ve 1, 2, 3 hepsinde sarı bayrağı gördük. Bakalım bir safety car görebilecek miyiz? 24. turda aynı zamanda 5 dakika içerisinde bir yağmur beklenirken gördüğünüz üzere Unicorn'da virajlarda oldukça zorlanıyor şu anda.
Ve toplu bir pit merasimi sanırım yağmurun ilk damlalarında hissedilmesiyle beraber başladı. Şu anda Red B, Hives, Zegan, ECDG hepsi pitteler. Ve bakalım, inanılmaz. Mert şu anda pitten mediumlarla, Hives softlarla çıktı. Berkay sıfır turluk interval geçiş lastikleriyle, aynı zamanda ECDG de aynı şekilde geçiş lastikleriyle pitten çıktı. Yağmur beklenirken Mert ve Alp'ten gerçekten de ilginç hamleler. Bu sırada Unicorn'dan da bir pit görüyoruz. Kendisinin şu anda 10 turluk mediumları var. Sarı bayrağımız hala devam ediyor gördüğünüz üzere. Ve dördüncü DNF'imizi de Hakan Kocaman olarak vermiş bulunmaktayız. Derken Mert az önce yolun kenarına çekti ve retire'ını verdi. Bu sırada Unicorn sağ lastiğini bariyerlere çarptı. Gerçekten de 5 tane DNF'imizi görmüş bulunmaktayız. Hayvz da bu sırada tekrardan arka arkaya pit yaparak geçiş lastiğine geçti. Şu anda yağmur Monaco sokaklarında her yeri birbirine katmakla meşgul. Bu sırada Mr. Koa da tekrardan sıfır turluk mediumlarıyla pite girerek gördüğüm kadarıyla ve intervallara, geçiş lastiklerine geçmiş durumda.
Bana blue flag verdi.
İzlemiyorum.
Mr. Koa beni bir saattir geçmiyor. Yarım saattir adama yol verdim. Ve bana 5 saniye ceza verdi onun için.
Görmüştür, o yüzden geçmemiştir. Kanka bu yarışta bir sürü olay konuşulacak büyük ihtimalle. Dur bakalım hayırlısı.
Neden abi? Niye böyle bir şey yapıyor? Bak Berkay da geçmiyor şu an.
Geçemez ki kanka, nasıl geçsin?
Kanka az önce düzlüktü mesela, net geçebilirdi beni yani. Yavaşlamıştım o kadar. Yarışın başlangıcı da aynı. Sana sormuyor beyaz araba kim diye.
Ben direkt logosu beyaz düşün.
Abi ignoring blue flag diye bana 5 saniye ceza verdi. Neyse Anıl pite girdi de şimdi.
Ben çok saçma DNF oldum kanka, biz yarıştığıma şükret şu anda yani, çok ciddi. Abi safety car'ı geçiyorum, bana arkadan safety car vuruyor, DNF oluyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Disqualified oluyorum ya.
Şaka.
Evet, benim olayım bu tamamen. Safety car'ın da beklediği yer neresi biliyor musun? Tünel çıkışı. Ben nasıl göreyim tünel çıkışını?
Oha.
Temas gerçekleştirirken Anıl tekrardan Oğuz'u geçmeyi ve viraja önde girmeyi başardı derken Anıl Çakır DNF. Anıl Çakır Oğuz'u geçmeye çalışırken viraja önde girdim dedi ama frenleyemedi ve Anıl Çakır McLaren'da verdiği röportajın hemen arkasında DNF oldu ve sektör 2'de şu anda ve sektör 3'te de sarı bayraklarımız.
Çok sevgili McLaren, nazarlandınız.
Allah nazarlandık.
Geçmiş olsun.
Son dakika bir sıra kaybettik, sıkıntı değil.
Sağ ol. Yok, DNF veriliyor mu ondan emin değilim ama. Ben Berkay'a saldıracağım burada her şeyimle.
Yalnız dene. DNF olma da.
Aa, kaza yaptı ama ben de yavaşladım o kaza yapınca ya.
Ente.
Gördüğünüz üzere Monaco Yiğit'in harman olduğu yarış sevgili izleyenlerimiz. Bugün kaç finish verebildik artık? Ben sayamadım. Çok fazla DNF'imiz oldu. Her takımdan birer DNF'imiz var. Şu anda podyumda birincilikte İlkcan, ikincilikte Hayz ve üçüncülükte AlphaTauri'de Mr. Koa.